Go go. Al sen de şu Deagle'ı. Al.
Niye hep ben yatıyorum?
<laughs>
Sığınaktayım ben. Otun koy. Oha kılıcım var.
I need a weapon.
Benim kılıcım var şu an. Ben çıktım.
Help!
Ya az olaydı.
Gelsene ya, burada bir tane adam var da. İçeride bekliyor, gel.
Bilmiyorum. Cucu düzgün yere atla. Pus tamam mı biz gelene kadar?
Tamam. Ben loot yapıp geleceğim.
Awesome.
Ya da öyle yap.
Canım yok.
Ama çok uzun sürüyor ya.
Sandıkta ne var?
Sağda binme diye bir şey var, onu kapatamıyoruz mu ya?
Ne var?
Binme yazıyor sağda. Ona çarpıyor elim.
Ses var.
Awesome.
Ay Cucu ölme tamam mı?
Tamam ölmeyeceğim. Zaten ölürsem hakkım.
Ha aynen. Aynen. Yukarıda.
Aynen öyle.
Şurada pusuyor.
Çok uzun sürüyor ya.
Bekle patlatayım.
Dur dur ben. Kulağı topla, toplamam lazım şimdi. Bak ben şu dağdayım.
Help!
Ben şu dağdayım.
Gel buraya, gel buraya.
Mermi yok. Altı mermi kaldı.
Hayır dağ. Hayır.
Gel gel atayım gel. Al. Tut burada.
Evet, ben yukarıdayım, oradan insan adamları vuracağım.
İki kişi herhalde.
Ben dağ dağ dağ.
Başkasıyla fightlıyor.
Aşağıda mı?
He.
Lan aşağıda oğlum, baksana aşağı.
Ananı satayım. Yukarıdaki geldi. Yukarıdakine baktım. Planör var.
Al planörü al.
Dur şuradan bir.
Beyler şu an adam zam burada
Bu ne oğlum? Yedek lastik var lan oyunda.
Vardı zaten bayağıdır.
Alalım şunu. Arabaya takarız. Patlarız. Uç bakalım. Jojo orada bak. Gitme oraya gitme. Bizle oyna.
gitmiyorum zaten. Dağın üstündeyim.
Aha. Üstünde on altı saniye.
Ne diyor?
Tarping uzay köprüsünün bağlantısı on saniye kurulacak. Ne uzay köprüsü oğlum? yedi saniye.
Oraya gitmemiz lazım galiba. Oraya gitmemiz lazım.
Ha bir şeyler var. Hava kararıyor. Bir şeyler oluyor. Oyuna.
Aa bak şurayı falan diyor galiba, mavi yerleri.
Ha. Lan. Dur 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 öldüm dur.
Dur lan döneceğim dur. Ölmezsin, rahat ol.
Lan canım yok. Bak orada yavşan herif.
Bir de herkesin yanında. Gelin buraya.
Ohoy. Görüyor musun abini Furkan? Aa hareket ediyor. Tamam beni bekle, öleceksin şimdi. Furkan sık şuna sık. Lan gerizekalı öleceksin şimdi.
Yok lan rahat ol.
Silah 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 silah.
Silah bulursak.
Harbiden rahat ol ya.
Hı, tamam ben üste çıkıyorum. M iki de buldum. Rahat ol.
M yirmi dört buldum.
Hiçbir şey bulamadım. Araba.
İyi Jojo iyi.
Eğildim eğildim.
Tamam. Sonra ben abi.
Oğlum siz niye oraya gidiyorsunuz? Gelsenize buraya.
Neredesin sen?
Buraya gelsenize.
Tamam geliyorum geliyorum.
Üst kata çıkın. Üst kata çıkın. Girdiğiniz yere gelin.
Üst kata çık. Şuradan çık.
Bura bomboş zaten.
Tamam tamam geliyorum.
Ya Furkan.
İki vurdum oğlum, rahat ol.
Ben de iki vurdum. Aşağıda hayırdır? Aşağıda var ama ya gelen.
Oğlum onları vururuz ha orada.
Bütün zaman.
Dur dur vuracağım, çık.
Ben rushlıyorum.
Altımızı vurmamız lazım.
Ben gidiyorum rushlamaya.
O-
Ölürse ölürüz bir şey olmaz.
Lan buraya gel, altımız var, oraya niye gidiyorsun?
Ya gel gel ya. Boş ver altını.
Oğlum oraya gitme.
Yat aşağı.
Altımızdakini vuralım. Arkadaşını kurtarıyor orada.
Mermim yok ya. M yirmi dört ile oynayacağım.
Awesome.
Şaka gibi.
Tamam onlar öldü, gel altımızda adam var, onları vuralım.
Awesome.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
M yirmi dört ile vuracağım artık.
Burada adam var.
Of.
Bir yerde pusuyorlar ama.
Evet. Ya aga biz bak burayı eve götürdüğümüz zaman robot gelmez. Ee, eve götürmediğimiz zaman gelir ya.
Robot burada. Robot buraya geliyor abi büyük ihtimal.
Evet.
Aa burada.
Bence de. Bir dakika kaldı.
Vurursun vurursun.
Awesome.
Evet.
Yine mermi yok ya. Arkadaş bu ne? Ananı. Gel gel.
Lan niye bıraktın?
Lan vurur diye.
İki kişi onlar mal.
Tamam.
Lan bırakma bırakma. Allah'ım. Öldük ki. Yapma ses yapma ses bırakma. Geldi vur.
Ama korkma, relax olacaksın.
Oğlum sen vuramıyorsun ondan.
Ya hayırdır lan, vurdu. sekiz mermiyle.
Evet.
Var ya adam.
Adam var ha.
Üstümüzde. Ben şunu bir basayım bekle. Gel istiyor musun şey?
Üstümüzde değil önümüzde bir yerde.
Gel ağrı kesici al.
Furkan bende bir anahtar var lan.
Evet geliyor.
Ne anahtarı?
Gizli oda anahtarı yazıyor.
Geliyor. Orada kalın. Orada kalın geliyor. Robot geliyor. Oradasınız değil mi?
Bağırma bağırma.
Tamam oradasınız değil mi?
Evet. Buraya mı geliyorsun sen?
Gel gel, o robot burada gel galiba.
Bakın.
Adam mı da burada gel. Robot buraya gelecek.
Awesome.
Megatron niye duruyor olduğu yerde? Hareket etmiyor. Süren mi yok?
A- almamışlar herhalde.
Evet, benim işaretlediğim yere gidin. Benim işaretlediğim yere gidin.
Almamışlar.
Biz gidelim mi oraya?
Değil ışınlanma yerine gidin.
Megatron'a gidelim, Megatron'a.
Bağırma bağırma, sesin çok geliyor.
Megatron'a gidiyoruz, Megatron'a. Cucu.
Evet.
Megatron'u sürmeyeceksin mi?
Hocam,
Tamam ona gidiyoruz. Aa hareket etmeye başladı. Almışlar.
Etmiyor ki.
Şuraya gitsene.
Nasıl ediyor?
benim yaptığım orada.
Ediyor ediyor. Şu işaretlediğim yere gitsene. Şey alalım ödülleri. Loot veriyor. M dört falan verir belki.
Hayır, bir yandan Megatron'u da alabiliyoruz.
Ha, buralarda çok adam alıyor.
Ona dokunduğumuz an Megatron'u öldürüyoruz. Ona dokunuyoruz ve Megatron.
Dur dur. Girin baba içeri.
Oğlum ışınlandım lan.
Evet. Bak Megatron.
Evet, ben de.
Bu ne?
Buna başla. Başla de.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Ne bileyim. Aa, Transformers.
Kavga mı edeceğiz?
Hayır etmeyeceğim.
Oha.
Lan bunu mu öldüreceğiz? Ha, bunlar mı kapışıyor?
Oha Furkan.
Tamam mı?
Senin şeyde ne var öyle ya? Sarı Furkan.
Ne?
Sarı sarı. İsminin yanında.
Bir şey var bende ya. Bilmiyorum. Oradan aldım.
Tamam.
Oha.
Oha. Dolu lan bura.
İyi, ama benim A V M'yi kesin almıştır. Kaçacak. Pezevenk.
A V M ile P doksan almıştır.
Bunlar da birbirine yaklaşıyor herhalde. Megatron'la şey bak kapışacaklar.
Abo sana doğru gelmesin de.
Harbi lan ikisinin arasındasın.
I'm recalling a teammate.
Bana doğru gel.
Şu garajda araba var, onu al.
Araba var bak garajda. Onu alalım gidelim.
Thanks.
Ben direkt atlayamıyoruz mu oraya? Yetişmez mi?
Atlayamazsın, çok uzak.
Ha, normal geçmiyormuş uçak. Normal geçseydi.
Beyler dibinde kaykay var mı?
Gel bekle bekle geliyor.
Dibinde kaykay var mı?
Yok.
Arabayı sal.
Sal Furkan'a. Çocuğu sal Furkan'a. Bin. Furkan git Pochinki'ye. İşaretledim zaten. Bunlar da geliyor lan Megatron bize doğru. Aa burada. Gitme oğlum Megatron'la gitme.
Evet, Megatron
Oğlum bize geliyor lan. Bize
Kaç
gelin.
<laughs> bize geliyor.
ya. Öldük ya.
Megatron'u da bekleyin. Onu indireceğiz.
Öldük.
Öl.
Hayır hayır hayır.
Oğlum yetişemez lan.
İndirmek kolay değil. Canı çok az gidiyor biz sıkınca.
Yetişemez o bize.
O şeyle kapışacak. Optimus'la kapışacak. Kazanan alacak. Ne atıyor lan o? Furkan git Pochinki'ye.
Yetişemez o bize zaten.
Oğlum benim A V M'yi.
Bakın gelin. Gelin de bakın.
O benim araba. Sen ne diyorsun ya?
Şaka yap.
M dört yok mu ya?
Vardır ya.
Şaka yap.
Şimdi.
Öldü öldü biri.
Kim kazandı? Megatron kazandı o zaman. Gerizekalı oynamayı bilmiyor.
Bu ne lan? Oğlum burada kim drift çekmiş bu?
Oha harbi.
Bu, no- <laughs> bu normal teker falan değil ha. <laughs> Bu ne oğlum?
Megatron.
Alacağım.
Megatron arabaya dönüşebiliyor oğlum bunlar.
Me- Megar. He.
Hem araba oluyorsun hem robot.
Oğlum arabası nasıl onun?
İdare eder işte. Tank şey gibi, Megatron'un tank gibi.
Nasıl arabası onun?
Tank böyle. Optimus Prime da tır amın.
Beyler beni alın.
Ay, arabada yer yok.
Araba iki kişilik çocuğu. Dur buradaki evde dur. Beni bırak Furkan burada.
Aha adam var lan.
Süreceğin araba.
Bekle patlatacağım.